Selam arkadaşlar. Bugün yaptığım bir egzersizden bahsedeceğim sizinle. Zihnim yine çok konuşuyordu ve onu kimin gibi konuştuğunu anlayarak hayata kimin gözünden baktığımı fark ettim. Dolayısıyla bunu paylaşmak istedim sizinle. Bazen zihnimiz hikayeler anlatır, bazen eleştirir ve bazen bizi yargılar. Biz onu bir ikinci bir şahıs gibi konuşuruz, onunla konuşuruz, sohbet ederiz, ona hak veririz. Evet doğru söylüyorsun deriz, o da bize cevap verir. Böyle durumlarda bakın bakalım zihniniz size kimin gözünden anlatıyor hikayeyi? Yargılarken kimin gözünden yargılıyor? Annenizin tarafından mı anlatıyor hikayeyi? İçinizdeki sizi yargılayan ses, heh, bak gördün mü diyen belki babanızın sesi, babanızın gözüyle sizi yargılıyor. Dolayısıyla hayata kimin gözünden baktığınızı anlamak için zihninize bir bakın bakalım. O ses tonu kimin ses tonu? Anlatırken hikayeyi sizi böyle kurarken hangi cümleyi kullanıyor, hangi ses tonu ve kimin gözünden bakıyor hikaye? Burası çok güzel. Zihninizi bu şekilde yakalayabilirsiniz canlar. Hoşça kalın.